Ben yatılı okulda büyüdüm. Ankara'da Doğan Çağlar Hoca Engeller Devlet Yatılı Okulu vardı. Orada büyüdüm. Orada yapabileceğimiz çok fazla bir aktivite yoktu. Bir tane masamız vardı böyle, masa tenisi masamız vardı. Teneffüs alanlarında arkadaşlarımızla kendi aramızda hobi amaçlı oynardık. Bunda topumuz kırıldığı zaman kantine haftada bir top verildi. Yani o topa, bir tane topa gözümüz gibi bakardı. O kırılmasın da hani yoksa oynayamıyorduk. Şu an bizim milli takımın kemik kadrosu 12 sporcunun 9 sporcusu o yatılı okuldan çıktı. Dünyaya bir daha gelsem emin olun yine aynı şartlarda, aynı engele sahip olmak isterdim. Yine bu sporla uğraşmak isterdim. Yine bu sporda başarılı olmak isterdim. Hani spora başlayan tüm engelliler aslında hemen hemen bir tesadüf eseri hani bu sporlara başlıyor. Şimdi yatılı okulda okuduğumuz dönemlerde işte İlhami Hocam ve Yusuf Hocam bu okula gelip sporcu yetiştirmeye karar vermeselerdi biz şu anda yani sıradan evinde oturup en iyi ihtimalle devlet dairesinde memur olan birer engelli olacaktık. Yani yaşamımızı öyle idame ettirecektik. Bir salatayla, bir bulgur pilavıyla gün boyu antrenman yaptığımız dönemler oldu. Çünkü çok çalışmamız lazımdı. Olimpiyat şampiyon oldum. 2016 Rio'yu aldım. Tokyo'yu kazandım. Değil mi? Anlatması çok basit. Bir dakika sürüyor. Çok kolay. Ama o geçmiş yıllarda onca yemek, onca antrenman, kamp, turnuva, şu an ben 17 ile 30 yaş aralığında emin olun hiç hatırlamıyorum. Ne yaptım? Yani bir emin olun bir kız arkadaşım bile olmadı. Bir sporcunun yani yarışabileceği en üst seviye orası. Olimpiyatlar ve paralimpik oyunlar. O seviyede hani yarışabiliyorken yine madalya çıkarabilmek yani inanılmaz bir şey olacaktı benim için. Çok yoğun kamplar sonucunda Rio'ya hazırlandık. Ocak ayından itibaren Ağustos ayına kadar biz her ay yine bir gün kamp yaptık. Her ay. Sosyal hayatımız neredeyse sıfıra indi. İşte ne bir sinema, ne bir piknik, ne bir gezi, ne bir tatil, hiçbir şey yapamadık. Tamamen o madalyaya odaklandık. Ve sonucunda Rio'da altın madalya geldi. Kariyerimin ilk paralimpik oyunlar madalyasıydı ve inanılmaz hani mutlu olmuştum, ağlamıştım. Hani şu anda tarifini edemeyeceğim, yani o kadar karmaşık duygular yaşadım ki. Takım arkadaşlarım oradaydı, onlar ağlıyordu. Kendi branşımız açısından kazanılan ilk altın madalyaydı.
Paralimpik oyunlarda. Ve hani ilkleri yaşattığım için kendi adıma çok sevinçliydim. Hedef bitmemişti. Bir bakmışsınız 2020 Tokyo gelmiş. Orada da altın aldık. Şimdi sırada Paris var. 3 olur mu? Neden olmasın diyoruz. Yatarken emin olun her akşam her sporcunun şöyle bir uyumadan, dalmadan önce hep aklına geliyor. O an, yani orada Paris'te çıktığın ilk maç, acaba kurada kimler çıkacak? İlk maçım kiminle olacak? Acaba final maçına kalabilecek miyim? Kalırsam nasıl oynayacağım? Kazanırsam nasıl sevineceğim? İşte bunlar hep hani hep yani o yastığa başınızı koyduğunuzda bunlar hep aklınızdan geçiyor. Nasıl sevineceğim şu an hiç bilmiyorum. Ama sandalyeden düşmemeye hedefliyorum şu anda. Tokyo'da düştüm sandalyeden. Bunda düşmeyeceğim. Farklı bir teknik bulacağım. Tabii her engelli bireyin mutlaka ve mutlaka öncelikle sporun herhangi bir branşıyla uğraşması lazım. Yani bu konu tartışmaya kapalı. Yani herhangi bir spor yapmalılar. Tabii burada en büyük görev ebeveynlere düşüyor. Anne ve babalara. Şu zihniyetten kurtulmanız lazım. Çocuğuma en iyi evde ben bakarım zihniyetinden kurtulun. Sizler bugün varsınız, yarın yoksunuz. O engelli çocuğunuz hayata bir şekilde tutunması lazım. Bu da neyle olacak? Ya eğitimle olacak, ya sporda ya sanatta. Biz sporu seçtik. Siz de sporu seçebilirsiniz. Bir kere spor salonuna gelmeniz yeterli. Çocuğunuzu bir kere spor salonuna getirin. Zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Kendisi çıkmak istemeyecek o spor salonuna. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Yaptığınız o spor dalında profesyonelleşmeye başladığınız zaman size ne fırsatı veriliyor biliyor musunuz? Türk bayrağını yurt dışında temsil etme fırsatı veriliyor. Yani hiçbir kelimelerle ifade edemezsiniz o mutluluğun tarifini. Ve hele ki başarılı olursanız o İstiklal Marşı'nı okurken hani gözünüzden nasıl yaşlar aktığına şahit olacaksınız. O yüzden diyorum ki gelin hep birlikte spor yapalım. Anne ve babalara da şunu söylüyoruz. Çocuklarınıza güvenin. Biz başardıysak onlar da başarabilir.